Merhaba sevgili arkadaşlar, Modalifci kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç modası geçmeyen, hiç eskimeyen bir lif e, örneği öreceğiz. İnşallah takımların yanına çok yakışıyor ve çok sipariş aldığım bir model. Yapımı çok kolay, e, dikmek yok, e, ip koparma derdi yok. Umarım sizler de e, benimle beraber örersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Bugünkü kullanacağım lif ipleri Ören Bayan'ın pudra pembesi ve Bonbon'un beyaz ipi olacak arkadaşlar. Tığım her zamanki gibi yedi numara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayçiçeği e, lif modeli arkadaşlar. Bu e, lifin e, ismi sevgili e, takipçim istedi. Ben de onu kırmamak adına e, nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Yeni öğrenen arkadaşlar e, e, ile beraber yapalım inşallah. Gördüğünüz gibi arkası bu şekilde. İlk önce beyaz kısımlarla başlayacağız. Daha sonra bu şekilde en son üzerlerine e, pembe rengimizi uygulayacağız. E, arkadaşlar ben burada örerken hiç ip koparmadım. Şurada gördüğünüz gibi geçişler yaptım. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Çok da belli değil zaten. E, dikme derdi yok, işleme derdi yok. E, hemen örebileceğiniz bir model. İlk öncelikle beyaz ipimizi alıyoruz arkadaşlar. yedi tane zincir çekiyorum. Dilerseniz siz eliniz sıkıysa sekiz de çekebilirsiniz. Şöyle başladığım noktaya batıyorum. Şöyle ufacık bir halka oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Sonra içine trabzanlar yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum ve trabzanlar yapıyorum. Bir defa da doladığım, iki defa da çektiğim trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu trabzanlar on iki tane olacak. on iki tane olacak şekilde bu trabzanları yapın gelin. on iki tane trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki ilk başladığımız zinciri şöyle içinden geçiriyorum ve kaydırarak batıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bu e, gördüğünüz gibi böyle bir yuvarlak elde etmiş olduk. Burası e, en başlama noktası, göbeği olacak arkadaşlar. Şimdi e, renkli ipimizi alalım gelelim. Pudra pembemi aldıktan sonra arkadaşlar şöyle buraya beyazın zincirine şöyle sabitliyorum. Bir tane şöyle zincir çekiyorum. Bu ipimiz arkadaşlar, beyaz ipimiz her zaman şöyle arkada kalacak. Bunu e, yürüt, yürütmeden yukarı doğru kaydıracağız. Daha sonra şu aradaki yere geliyoruz arkadaşlar ve buraya iki e, trabzan arasına geliyoruz ve buraya batıyoruz. dört defa da doladığım bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum gördüğünüz gibi. Tekrar ipimi doluyorum. Hemen yan tarafa şuraya batıyorum arkadaşlar.
Ve kapatıyorum. Tekrar arada iki zincir çekiyorum. Bir sonraki yere kafese batıyorum, içinden dört defa da doladığım fıstık yapıyorum. Yine arada iki zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde fıstıklar yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı komple bu şekilde buraya kadar dolanın gelin. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Her kafese birer tane fıstık yaptım. Şuradaki zincirimin tepesine batıyorum ve kaydırıyorum. Şimdi bunu bir tane sıkılayalım. Şimdi pembe ipimizi bırakıyorum. Arkadan beyaz ipimi alıyorum. Böyle içinden geçiriyorum. Sıkılıyorum. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum. Ve hemen şu yandaki araya geliyorum arkadaşlar. Buraya yine şöyle yapalım. İlmeğimi uzatıyorum. Şu hemen dibine, dibine, dibindeki boşluğa fıstık yapıyorum. Yine dört defa da doluyorum arkadaşlar. dört defa gayet güzel oluyor fıstıklı modellere. Puf puf duruyor. Bir tane yapıyorum, kapatıyorum. Arada yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha yapıyorum. Tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi aynı yerde iki tane oldu. Tekrar arada iki zincir çekiyorum. Bir sonraki araya şu iki fıstık arasına geliyorum arkadaşlar. Şuraya batıyorum. dört defa doluyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi her araya bu şekilde ikişerli fıstıklar yaparak bu sırayı da aynı şekilde dolanın gelin arkadaşlar buraya kadar. Evet, bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi hemen yine iki zincir çekiyorum ve zincirimin tepesine buraya kaydırarak batıyorum. Şimdi tekrar beyazımı bırakıyorum. Pembe renk ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kere şöyle sabitliyorum. Beyazımı arkaya tutuyorum. Şöyle ilmeğimi tekrar uzatıyorum ve hemen bu ikilinin ortasına bir tane daha yapıyorum. Arada üç zincir çekiyorum. Şimdi e, burada da yine şu iki araya batıyorum. Şuraya batıyorum gördüğünüz gibi. Artık tekli fıstıklar yapacağız bu sırada. bir, iki, üç zincir çekiyorum arada. Tekrar yan tarafa geçiyorum.
Tekrar arada üç zincir çekiyorum ve buraya batıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi her, her araya birer tane fıstık olacak şekilde bu sırayı da bu şekilde dolanıp gelir. Gördüğünüz gibi hemen büyüyen bir lif ve örmesi çok zevkli arkadaşlar. Tavsiye ediyorum hepinize. üç zincir çektikten sonra yine tepeye batıyorum ve kaydırarak çekiyorum. Bir tane zincir atıyorum. Pembe ipimi bırakıyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Böyle içinden geçiriyorum. Bir defa sabitliyorum. Ve şimdi yine şuraya hemen dört defa da doladığım yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekelim arkadaşlar ve her araya yine birer tane olacak şekilde fıstıkları yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar bu şekilde dolanıp gelelim. Yine sıramızı dolandık geldik arkadaşlar, zincirlerimizi çektik. Hafif buralar içine doğru kıvrılabilir. Hiç sıkıntı değil, hiç dert etmeyin, o açılıyor arkadaşlar. Şöyle yine tepeye batıyoruz ve çekiyoruz. Böyle bir tane sabitliyorum. Tekrar pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimi tekrar geçiriyorum yukarıya doğru, bir kere sabitliyorum. Beyaz ipimiz yine arkada kalıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. E, yürüttüğüm ipler bu şekilde. Zaten bir sıra daha yürüttükten sonra e, pembe ipimizi koparacağız. Daha sonra beyazla devam edeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar ilmeğimi uzatıyorum ve şu hemen dibine tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada kasmaması adına dört tane zincir çekiyorum ve her araya bir, birer tane daha fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane ve bu şekilde bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Her araya birer tane olacak şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim. Bu sıramızı da bu şekilde ördüm arkadaşlar. Hafif toplanma oluyor. E, hiç mühim değil. Şöyle elinize düzelttiğiniz zaman bu kenarlar açılıyor. Kenarlara zaten ağırlık bindiği için hiç e, kesinlikle kasma falan olmuyor. Verdiğim sayılar kesinlikle doğrudur. Ama siz yine de elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Yine tepe noktasına batıyorum. iki zincir ve bu noktada pembe ipimizle işimiz kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkaya çekiyorum ve beyaz ipimizle devam edelim artık.
Pembe ipimi e, içine çektim ve kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz ipimizi şöyle yine yukarıya alıyoruz ve bu şekilde buraya araya sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. iki, üç, dört tane doladığım bir tane fıstık yapıyorum. dört defa doladığım bir fıstık yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere buraya arkadaşlar bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi artık her araya ikişerli olacak şekilde fıstıklar yapıyorum. Araya iki tane ya da üç tane çekebilirsiniz. Diğer araya geliyorum, bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum ve kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Bir sonraki yere geçiyorum. Tekrar kapatıyorum. Arada iki zincir. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Burayı da kapatıyorum ve sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu şekilde bütün sırayı böyle dolanıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramızı tamamladık. Böyle görünüyor gördüğünüz gibi. Ee, tekrar iki zincirimi çekiyorum ve tepe noktama ipimi sabitliyorum. Hemen yandaki ikilinin arasına geçiyorum ve ipimi araya alıyorum. Daha sonra yine ilmeğimi uzatıyorum. dört defa da doladığım bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada yine iki zincir çekiyorum. Aynı yere arkadaşlar, tekrar aynı yere bir daha batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Şurası e, arası olacak arkadaşlar. Buraya batmıyorum. Hemen yandaki ikili fıstığın arasına batıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar arada iki zincir çekiyorum.
Tekrar kapatıyorum. Arada bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Kasma olmaması adına. Tekrar buraya değil, hemen şuraya yan tarafa batıyorum arkadaşlar. Buraya değil şuraya batıyorum. Şu noktaya batıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şunların arasına ikişer tane zincir batıyorum. Şu aralara üçer tane batıyorum. Bu sırada bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu sıramızı da dolandık. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tekrar üç zincir çekiyorum ve tepe noktaya batıyorum. Kaydırıyorum. Tekrar içine giriyorum. Yine burada arkadaşlar ikililerin üzerine yine ikili fıstıklar yapıyorum. Bir tane fıstık yaptım. E, arada iki zincir çektim. Tekrar bir tane daha aynı noktaya yapıyorum. Kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar en alt noktada bu iki fıstık arasına ilk önce iki koyduk, sonra üç koyduk arkadaşlar. Şimdi dört koyacağız. Bu sırayı böyle dolanacağız arkadaşlar. dört zincir çekiyorum. Yine araya hiçbir şekilde batmıyorum. Bir sonrakine geliyorum şuraya arkadaşlar. Buraya da bir tane daha yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada dört zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sırayı da böyle dolanın gelin arkadaşlar. Ee, biz şu an e, üçüncü sıradayız. Bu kenar pembeden sonra üçüncü sıradayız. E, bu sıra e, altı sıra olacak arkadaşlar. Nasıl olacak? E, şu, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci sırada iki yaptık, üç yaptık, dört yaptık. Bir sonraki sırada beş ve altı yapacağız. Tam e, altı tane olana kadar e, bu sıra, bu sıra altı tane olana kadar e, yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptıktan sonra arkadaşlar kenar oyasıyla bu üst oyasını beraber örerek devam edeceğiz. Sizler de örün gelin. Evet arkadaşlar, ben ördüm, bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası nasıl oldu? İlk, aradaki zincir sayıları iki, ikiden başlamıştık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra en son arada yedi zincir çekerek e, lifimi bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi pembe renk ipimizi alıyoruz. Kenar oyasını yapacağız. Herhangi bir noktaya geliyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde Pembe ipimi sabitliyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yere bir defa aynı yere batacağız. Bir defa ipimi doluyorum ve bu araya hemen yanına trabzan yapıyorum. Sonra üzerine dört zincir çekiyorum ve belinden dolayıp bir tane buraya pıtırcık yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Aynı yere arkadaşlar bir tane daha trabzan yapıyorum. Yine dört zincir çekiyorum ve pıtırcık çevirdik yapıyorum. beş tane olacak şekilde trabzanlarımı yapıp üzerine çevirdiklerimi yapıyorum. iki dört tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve şu en üstteki zincirin araya şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şöyle lifimi yana çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Şöyle şu, e, aradaki, şu aradaki zincirleri şuralara arkadaşlar zincir gideceğiz. Aşağıya doğru zincir batacağız. Dörderli çektiğimiz zincirleri böyle bu şekilde sabitliyorum. Bir aşağıya batıyorum. bir, iki, üç, dört, bir aşağıya batıyorum. bir, iki, üç, dört, bir aşağıya batıyorum. bir, iki, üç, dört, tekrar bir aşağıya batıyorum. bir, iki, üç, dört ve burada renkli yere geldik. Gördüğünüz gibi renkli fıstığa geldik. Bunun da tepesine batıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepesine battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve lifimi çevirdim. Gördüğünüz gibi böyleydi. Böyle çeviriyorum. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi arası bu şekilde oldu. Ben şöyle ikiye katlayarak yapmayı daha çok seviyorum. Tekrar buraya zincirimizin arasından geçirerek fıstık yapalım arkadaşlar. Dörderli veya beşerli yaptığımız fıstıkları yapalım. Bir tane fıstık yapıp kapatalım. Sonra iki zincir çekelim arkadaşlar. Tekrar bir sonraki kutucuğa, şuradaki yandaki kutucuğa batıyorum. beş doladım. Sonra arada iki zincir çekiyorum. Hemen bir yandakini geçiyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa geçiyorum. Fıstık yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Çok basit. Arada iki zincir çekiyorum. Hemen yan kutucuğa geçiyorum. Yine beş defa da doladım. Fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Ve sonuncu kutucuğa geldik.
Bu şekilde kapatıyorum gördüğünüz gibi. Yine bir iki zincir çekebilirsiniz. Şimdi bu noktada ipimi doluyorum tığıma. Şuraya arkadaşlar yine buraya trabzan yapıyorum. Üzerine dört zincir çekiyorum. Çevirdim yapıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. dört zincir. Dileyen üç de çekebilir arkadaşlar. Yine buraya beş tane pıtırcıklı trabzan yapıyorum. iki, dört, beş tane oldu gördüğünüz gibi. Burada zincir çekmiyorum arkadaşlar. Hemen bu aradaki zincire batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane çekiyorum. Lifimi ikiye katlıyorum yine. Ve yine aşağıya doğru kaydırıyorum. Zincir çekiyorum, sabitliyorum. dört tane zincir çekiyorum. Bir aşağıdaki zincire sabitliyorum. Bir aşağıdaki zincire sabitliyorum. Bir aşağıdaki aradaki zincire sabitliyorum. Sonuncusunu da bu renkli olan, e, fıstık var tam dibinde, oraya sabitliyorum. dört zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Tekrar bu zincirin oraya beşerli doladığım fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Arada iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstıkları yaparak arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyoruz. Arada iki zincir. Yine bu da hızlı ilerliyor arkadaşlar üzerini yapmak. Sonuncu kafesimi de yapıyorum. iki zincir çekiyorum. E, tığıma ilmek atıyorum ve yine bu tepeye yelpazemi yapıyorum. İpim çıktı. Tekrar yapalım.
Bir saatte örebileceğiniz harika bir lif modeli arkadaşlar. Takım liflerin yanına çok yakışıyor. Takımınızın renginde yapın, inanılmaz uyumlu oluyor ve müşterileri hakikaten çekiyor. Çeyizlere de çok yakışıyor. Hem basit hem yapması eğlenceli, kolay, çabuk üreyen bir lif modeli. Bakın zincir çekmeden tekrar buraya geliyorum ve batıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hem kenar oyasını yapmış olduk hem de bu aradaki üstlerinin süsünü yapmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde yine dörderli zincirler çekerek aşağıya doğru geleceğiz. Yukarı fıstık yaparak çıkacağız. Tekrar bu tepeye yelpazemizi yapacağız. Tekrar aşağıya doğru ineceğiz. Daha sonra fıstıklarla geri yukarıya yelpazemizi yapacağız. Aynı şekilde bu işlemi lifimizin her tarafına yapalım gelelim. Evet sevgili arkadaşlar, ben bu şekilde e, ördüm. Size anlattığım gibi e, elimle de şöyle biraz düzelttim. Gördüğünüz gibi ortasına da bir tane, isterseniz böyle beyaz inci, isterseniz böyle bir tane pudra inci e, sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz. Ben yapıştırmayı tercih ediyorum. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.